Diyarbakırlı Ramazan Hoca diye tanınan Ramazan Pişkin, 1972 yılında Diyarbakır'da dünyaya geldi. 2015 yılından beri Diyarbakır Ulu Camii'de yaptığı konuşmaların sosyal medyada yayılmasıyla ünlenen Ramazan Pişkin, Diyarbakır halkı tarafından Filozof Ramazan lakabıyla tanınıyordu. Diyarbakır Ulu Camii'de bir kadın ziyaretçiye "Bu şekilde dolaşamazsınız, ince giyinmişsiniz, içinizi görüyorum" sözleriyle müdahale etti. Kadın ziyaretçinin cinsel taciz iddiasıyla açtığı dava sonrasında 2020 yılında Pişkin hakkında 6 ayda bir muayene olması şartıyla serbest bırakılma kararı verildi. Bir süredir İstanbul'da çay ocağı işleten Diyarbakırlı Ramazan Hoca, uğradığı bıçaklı saldırı sonucu 52 yaşında hayatını kaybetti.